Üf, İskender açmıyor işte. Ya başına bir şey geldiyse baba? Jandarmayı mı arasam?
Telaş yapma kızım. Çocuk zor günler geçiriyor. Kafasını dinlemek için bir yere gitmiştir.
Tabii hapse girmeden önce doğada bir yürüyüş yapmıştır.
O ne demek anne?
Sen bir şey mi biliyorsun Şükran?
Azılı bir suçluyu jandarmaya ihbar ettim. İskender de son kez gün yüzü görüyor olduğunu biliyor olmalı. Tadını çıkarsın.
Anne sen, sen ne diyorsun? Ne yaptığını farkında mısın? Ya İskender'in bir suçu yok.
Gönül! Sen yaşadıklarını ne kadar çabuk unuttun kızım. O adam bizim hayatımızı mahvetti. Sen babanın halini görmüyor musun? Ne yapacaktım ya? Öyle elini kolunu sallaya sallaya gezecek miydi?
Ya bin kere söyleyecek miyim? İskender eski İskender değil, değişti diyorum size. Babam da biliyor.
Kızım, senin gözüne perde mi indi? Geriye dönülmez hatalar yaptı. Bunun affı yok. Ah, şu halimize bak. Ha ben elimi sıcak sudan soğuk suya koymamıştım. Hadi beni boş ver kızım. Sen kendi haline bak. En güzel hastanelerde çalışacaktın. Hadi bunları da boş verelim. Babanın halini görmüyor musun? Görürsen.
Benim kaderim buymuş Şükran. Olmuş olanla ölmüşün çaresi yok.
Ama bırak Allah aşkına sen de kaderde kader. Her şey senin iyi niyetinden, saflığından oldu zaten. Aa tabii. <laughs> Ne de olsa Şükran var değil mi? Her şey yetişir. Adam hayatımızı mahvetti. Bu da yetmiyormuş gibi kızımıza kendini aşık etti. Sen de orada oturmuş bana kaderden bahsediyorsun. Yok öyle şey Muhsin Bey. Yani her şeyde bir sınırı var. Ha, artık İskender aştı bu sınırı. Kızım bak. Bak. Hah. Bak şu fotoğrafa. İskender'in gerçek halini unuttuğunda bu fotoğrafa bak kızım. Yüzümüzdeki gülümsemeyi, hayallerimizi çalan adamı gör. Benim ailemin hayallerini çalan adam öyle kolay kolay kurtulamaz. Yok öyle bir dünya.
Anne ne yaptın ya? Ne yaptın sen?
Kaçarak olmayacak böyle İskender. İyice Kamil'e döndün ha.
Büyük İskender.
Sıkıntı yok kardeşim, biziz. Yabancı kimse yok.
Yabancı olan bizmişiz zaten Arif. Ne oldu? Jandarma kaçırdı, siz mi geldiniz?
Sana destek olmaya geldik abi.
İskender, özür dilerim. Ben çok haksızlık ettim sana. Evet, e, duyduğumuzda çok şaşırdık. Ne yapacağımızı da bilemedik ama çok haksızlık ettim sana.
Yani biz senin yaşadığın hiçbir şey bilmiyorduk. Ama yani bilmesek de çok yanlıştı yaptığımız. Affet bizi be abi.
Hem biz seni aylarca çok sevdik. Adın ister İskender olsun, ister Kamil olsun. Biz seni hala çok seviyoruz.
Affet bizi be kuzen. Biliyorum benim kafa biraz geç çalışıyor ama sonunda doğruyu buluyor. Ben öyle Kamil deyince şey yaptım. Kusura bakma. Hepimiz kardeşiz.
Yani siz şimdi...
Senin yanındayız.
Ne yapacaksan beraber yapacağız.
Ben demedim mi abi? Hepimiz bir aileyiz diye.
Vallahi hep bir aksiyona dahil olmak istemiştim. Şimdi sende ne hikayeler vardır ya.
Gel lan buraya.
Kuzen.
Allah aşkına kızlar, Allah aşkına gene yapmayın şunu ya. Hadi oğlum kaçmıyoruz biz.
Abi, komutanım hayırdır? Ya abi sen gene ne yaptın Allah aşkına ya? Bir gün uslu durmayacağım mı?
E, abinin ne yapacaksın? Mafyacılık işte. Oluyor böyle şeyler ya. Aksiyonsuz olmuyor değil mi pulluk? Tabii tabii. Biz azılı suçlular olduğumuz için duramıyoruz yani.
Bak bak bir de övünerek anlatıyor.
Anlatacağız tabii canım. Ben büyük İskender'im. Oluyor böyle şeyler.
Büyük İskender mi?
Hı. Evet. Ben büyük İskender'im. O da benim öğretmenim Aristo.
Evet.
Yani oluyor böyle şeyler Ahmet'im. Sen acaba diyorum ki bu sana ne yaptı? Nerelerde? Bir ihtiyacı var mı?
Abi sen yoksa...
Ahmet'im sen anladın onu. Dediklerimi yap sen.
Ahmet abi önce ifadeleri alınacak sonra konuşursunuz hadi.
Komutanım sen bunu Büyük İskender diye alıyorsan çok büyük yanlış yapıyorsun. Bu bizim köyün delisi.
Delisi mi? İkisi de mi deli?
E, bu da deli, bu da deli. Bunlar bizim köyün delileri. Ben Büyük İskender'in diye ortalıkta dolanıp duruyorlar.
Ya Ahmet'im sen nereden çıkarıyorsun deli meli ya? Aa, olmaz öyle şey.
A- abi bir sus. Zaten içeride her şey belli olacaktır. Bunların ikisi de deli. Ben geleyim, işteyse bunları teslim alırım.
Ya sen ama benim kalbimi kırıyorsun. Ne biçim konuşuyorsun öyle ya?
Ahmet abi, adam Büyük İskender'im diyor. Biz görevimizi yapalım, her şey açığa çıkar.
Ben Büyük İskender'im. Yürü Aristo. Her yeri ben fethedeceğim. Ben Büyük İskender'im. Gidelim İskender'im.
Ya Rabbi ya Resulallah ya. Öf.